Herkese merhabalar, gelin hep birlikte net resimlerle tek tek ürünleri inceleyelim. Evet, ilk ürünümüz bir adet plastik döner takı, depolama kutusu, 210 lira. Ejderha, tasarımlı rahat kışlık yorgan, 766 lira. Çift, kişilik çiçek desenli nevresim takımı, 262 lira. Bayan, yumuşak taban düz yuvarlak, burunlu ayakkabı, 95 lira. Bayan, 3 adet dantelli kenarlı sütyen, 133 lira. Bayan, çiçek desenli uzun kollu pijama takımı, 126 lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın. Her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Dolgulu yatak yorganı, 175 lira. Dalga desenli büyük cam meyve kasesi, 194 lira. 180 santim boyutunda öğrenci evleri, çocuk odaları için elbise dolabı, 2050 lira. Altın kenarlı 12 parça seramik kahve fincan seti, 560 lira. Tek kişilik nevresim takımı, 364 lira. 3-4 katmanlı bir adet buzdolabı saklama kutusu, 255 lira. 6 parça seramik fincan ve tabak seti, 612 lira arkadaşlar, beğeni butonuna basmayı unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın. Zarif, 6 parça kahve fincan ve tabak seti, 661 lira. Bayan, siyah ve beyaz dantel iç çamaşırı takımı, 275 lira. Su geçirmez koltuk kılıfı, 216 lira. Heda, porselen 16 parça 6 kişilik porselen kahvaltı takımı, 968 lira. Yiğit, seramik 6 kişilik 14 parça kahvaltı takımı, 472 lira. Mavi, Bahar Bone 24 parça yemek takımı, 3150 lira. Arkadaşlar önümüzdeki hafta, BİM marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. Karaca, Piraye ikili kapaklı emaye tava sahan seti, 980 lira. Seramik çay seti 6 fincan, çaydanlık tepsisi, 845 lira. Bayan, rahat bağcıklı bir şort, 195 lira. Bayan, basit düz sandalet, 269 lira. 10 adet, bayan iç giyim ve iç çamaşırı toplamı, 306 lira. Çift kişilik 4 mevsim, evrensel nevresim takımı, 235 lira. 2 adet, bebek kızlar için şirin, çiçekli kurdele detaylı elbise, 188 lira. Altılı, etiketli baharatlık döner baharatlık, 272 lira. Külü, silikon kontalı sızdırmaz, kapaklı saklama kapları, 279 lira. Paşabahçe, altılı çay bardağı takımı, 117 lira.
Bayan, lüks sani deri çanta, 205 lira. Acar, defne 24 parça yemek takımı, 2050 lira. Çiçek, desenli nevresim takımı, 350 lira. Porselen, altılı kahve fincan takımı, 350 lira. Altılı, etiketli dikdörtgen erzak saklama kabı, 125 lira. Karaca, 4 kişilik Airfryer fritöz 4 yıl garantili, 2499 lira. Kılçık ve çivi model kombin bileklik, 315 lira. Çift, kişilik çiçek desenli, nevresim takımı, 410 lira. Gold, kulplu üçlü güveç derin, tencere seti, 1000 lira. 24 parça, porselen yemek takımı, 1800 lira. Paşabahçe, noktalı çay bardağı seti, 325 lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın, her şey için çok teşekkür ederim sizlere. 3 parça, bayan pijama takımı tanesi, 250 lira. 3 parça, nervürlü, dantelli külot, 120 lira. Hold Home, 24 parça yemek takımı, 1750 lira. 4 katmanlı, küçük büyük, çekmeceli depolama rafı, 799 lira. Kare, dörtlü saklama kabı, 240 lira. 18 parça yemek takımı, 1399 lira. 2 katlı, banyo düzenleyici banyo organizeri, 200 lira. Çiçek, nakışlı bayan omuz çantası, 310 lira. İspanyol, paça yüksek bel toparlayıcı tayt, 100 lira. Sunum, tabaklı kahve yanı bardaklı, 18 parça 6 kişilik kahve fincan seti, 799 lira. Porgold, 6 kişilik çorba kase, 390 lira arkadaşlar, beğeni butonuna basmayı unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın. 6 adet, porselen lavanta çiçek desenli çorba kase, 470 lira. 3 adet, dantel dikişli kadın iç giyim külot, 192 lira. 2 parça, çizgili baskılı kısa üst ve etek seti, 350 lira. Altılı, 12 parça Türk kahve fincan takımı, 410 lira. Porland, 6 kişilik fincan takımı, 510 lira. Bir takım, standlı seramik tuzlu biberlik ve peçetelik, 410 lira. 7 parça, kek pişirme seti, 350 lira. 6 kişilik, siyah Türk kahve fincan takımı, 310 lira. Katlanabilir, metal ayaklı mermer, desenli yer sofrası, 390 lira. Masaüstü, düzenleyici organizer mutfak banyo rafı, 276 lira. Çiçek, baskılı masa runleri, 110 lira. Üçlü, tava seti 18-22-26 santim boyutlarında, 350 lira.
İlkbahar ve yaz giyimi için kadın kapri tayt, 242 lira. Çam, ayaklı meyvelik, 199 lira. Kili, madlen kristalin tatlı tabağı, 109 lira. Yıldızlı, desenli uzun kollu pijama takımı, 178 lira. 26 santim boyutunda ar yıldız granit tencere, 599 lira. 1 adet, kışlık kalın yorgan, 800 lira. 5 adet, 30 x 30 santim boyutunda soft bebek havlusu, 150 lira. 4 adet çiçek geometrik kırlent kılıfı toplamı 207 lira. Çiçek, baskılı kapitone kanepe örtüsü, 350 lira. Üçlü, emaye saklama kabı seti, 215 lira. Porselen, 19 parça kahvaltı seti, 549 lira. Çiçek, desenli 10 parça kalpli porselen baharat takımı, 300 lira. 11 santim boyutunda seramik çerezlik kase, 63 lira. Altılı, gold çerezlik sunumluk lokumluk kase, 115 lira. 9 parça, hazırlık servis sunum seti, 300 lira. Dekoratif, duvar saati, 265 lira. Paşabahçe, altılı kare kase, 235 lira. 24 parça 6 kişilik yemek takımı, 9000 lira fiyatı. Sinbo kahve ve baharat öğütücü, 2 yıl garantili, 399 lira fiyatı. Gri çizgili elbise kılıfı, 50 lira fiyatı. Farklı renklerde polosu örgü ipi, tanesi 35 lira. Kiz balık tavası, 32 santim boyutunda, 220 lira. 7 parça granit tencere seti, 750 lira fiyatı. Üçlü orta sehpa takımı, toplam 790 lira. 6 parça tablo seti, toplam 60 lira. Kili kare salata kasesi seti, toplam 190 lira. Çift kişilik elektrikli battaniye, 300 lira fiyatı. Karaca ikili baharat değirmeni, 60 lira, PNG. Çapraz omuz çantası, 160 lira. Fakir çelik su ısıtıcı, 1.7 litre kapasiteli, 220 lira fiyatı. Çelik termos, 1,5 litre kapasiteli, 50 lira. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Beni sonuna kadar izlediğin için sana çok teşekkür ederim. Kendine iyi bak, hoşça kal.